Geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir şey gösteriyorum. Ee, hata mı yoksa benim e, tabletimde olan bir hat- şey mi bilmiyorum. Ee, galiba ben dünyanın sonunda doğdum, baksanıza. Hemen gideyim şuraya.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, ben de şu anda dışarıdayım. Bakın ya, buradan ileriye gidemiyorum. Bu nasıl bir şey ya?
Dünyanın sonunda doğduklar.
Abi bir şey diyeceğim.
Bu bir de gerçek Minecraft olduğu için.
Gerçek Minecraft abi. İsterseniz hemen size göstereyim. Gerçek dünya, gerçek Minecraft dünyasında. Ve baksanıza, ben böyle bir şey görünce şaşırdım. Yani çünkü birçok
Alt, orada da kırılmayan.
Lan orada tapınak yok lan, tapınak yok.
çünkü birçok araştırma yapıldı, şey yapıldı ama bunu bulunamadı. Şimdi bunu nasıl bulacaklar abi? Oh my god. What?
What?
Dur dur bekle. Ne var?
Evet arkadaşlar, şu anda efsane bir şey oldu. Birden gece oldu. Ne oluyor?
Anlamadım.
Oha lan, fener var. Fener, zengin oldun kanki, elmas da var.
Kassak diyeceğim ama.
Bir şey var ya, ben korkuyorum ha. Bana ne, ben gidiyorum.
O şeyin içine girsek ne olur?
Gitmeyeceğim. Bana ne?
Lan bir gir gir gir. Hadi gir.
Şimdi abi düşünsene, birden Herobrine çıkıyormuş.
Tövbe estağfurullah.
Aa, geçen Herobrine bölümünü biz atmış mıydık?
Hayır. Çünkü yapamadık.
<laughs> Yapamadım.
Yapamadım.
Ama arkadaşlar Herobrine'in evini bulmuştuk biz.
İnternet gitti. İnternet gitti. Evet ama internet gitti ve dünya silindi nasıl olduysa.
Dünya silindi.
Benim Minecraft'ımda mı sorun var lan?
Lan kanki şunun içine gir, ne olacak?
Birden şey abi, ben bunun içine girdiğim zaman aa doğru, yukarı çık diyorsun, anladım.
Hiçbir şey yoktur. <laughs> Lan tahtalarımız boş harcıyorsun.
Tamam, geri alacağım zaten.
He, ne oldu? Al.
Abi bir şey diyeceğim. Bu arada arkadaşlar ben neden orada videoyu durdurdum hemen söyleyeyim. E, tablet çöktü.
Tablet çöktü, baştan girin. Hadi.
Girmek zorunda.
Oha! Oha!
O ne?
Abi bir şey diyeceğim, benim bir yere ışınladı bu. Ben bir yere gel. Oh, abi ne oldu?
Oha lan.
Bir şey diyeceğim, çok değişik şeyler olmaya başladı Efe, ben korkuyorum.
Ben de korkuyorum. Kaç kaç.
Dur şuradaki yünlerimi alacağım ve
Yusuf kaç kaç.
Yünleri falan al bari, yatak yap.
uyuyacağım.
Lan bir tane var.
İki tane.
İki tane oldu.
Abi ben kaçıyorum. Dünyanın sonu nasıl bir şeymiş lan burada? Abi gel.
Odun. Aa, ip al, iskele yaparsın.
Ne?
Ef, boş ver Efe iskeleyi.
Genellikle dünya, Minecraft'ta dünyanın sonunda neden bilmiyorum ama garip şeyler olurmuş.
Tamam bari biraz yer altına gir.
Abi bir şey diyeceğim, neden burası bu kadar? Normalde Minecraft bu kadar karanlık olmuyor yani.
Karanlık.
Dursana. Ee, Game mode'dan e, Game mode'a geçip şey yapacağım. E, video şey videoda şu an sizde videoda şey e, görünebilir.
Kan- kanka ama şey yapmadan videoyu dur.
Abi bir şey, ben Game mode almamış mıyım? E, şu anda videoda e, siz muhtemelen hiçbir şey göremiyorsunuz. Ben o yüzden hemen şöyle.
Ya ne yapacağım?
Kanka şu an videoda mıyız?
Evet, videodayım. Lan oğlum geç.
Duydum.
Yarım kalp kaldı, yarım kalp kaldı valla.
Oha, ışınlandı.
Oha abi, bir şey diyeceğim, neler oluyor dünyada?
Denizin altına girmen bile zor.
Neler oluyor hayatta?
Yarım kalp.
Evet.
Yarım kalp kaldı.
Ve yemeğim sadece çiğ koyun eti. Abi lütfen. Gelme peşimden.
Koş tamam, koş koş.
Yiyebiliyor muyum hala?
Hayır tamam. E, bir ka e,
Ye.
Tamam. Abi.
Ha dolsun, oh be.
Doluyor.
Yerin altına gir.
E, durun. Ben hemen yaratıcıya geçip bir şey yapmalıyım.
neler oluyor? Hala inanamıyorum.
Oh dur bir.
Abi yaratıcıya geçmiyor.
Oyun bozulmuş. Oraya bir gitsene Yusuf.
Ben yeniden oraya gideceğim. En azından orada zombi falan da olmuyordu.
Aa bura zombilerin ölüm yeri mi? Bir içine girek ne olacak?
İnşallah yine oyun çökmez. onuncu girişim ya.
İçeriye bak. Ne olacak acaba?
Şöyle. Ya kesin oyun çökecek. Arkadaşlar oyun yine çöktü ve birden böyle bir şey oldu.
Onda ya hiçbir şey gözükmüyor gerçekten bu sefer.
Ben neredeyim? Dur.
Biliyorum.
Aa bak şurada onlar ne?
Anladım.
Orada bazı şeyler, yazılar falan var.
Bak al.
Oyun modunuz falan. Korkmaya başladım.
Açayım mı? Dur verin ben yapayım.
Ee, slash game mode bir yapacağım. Umarım bu sefer olur. Hadi lan olsana.
Yapayım mı Yusra?
Oldu. Oldu abi, game mode'a geçebildim.
Yapayım. Hı hı.
Çık lan, çık çık. Evet arkadaşlar, ne oluyor siz e, yorumlara yazın lütfen.
Ben yapamadım.
Tabii yorumlar açabilirsem bu sefer. Adamlar yorumları açamıyorum.
Açabilirse kızım.
Ha bir arada aramızda Yusra geldi.
Hı hı.
Oyuna girerken Yusra geldi.
Yusra. Ama ne yapmamı bekliyorsun?
Abi o kadar fazla oyun çöktü ki.
Bana mı bekliyorsun? Yani birden fazla.
Normal bir şey değil.
O ne? O ne? O ne içinden?
Oyuncak.
Yani Yusra abi de bize e, yok adını söylemeyin, sponsor değiliz.
Açar mısın yapacağım. Ağzımdan bunu çıktı. Bak sonra açayım mı?
Telif falan yeriz, Allah korusun.
Yo. Enes Batur mis gibi şey yapıyor. İsmini unuttum.
Kes be.
Reklam yaparsa yapıyor. Biz niye yapamıyoruz?
Hemen şuradan gece görüş.
La bu nasıl oluyor?
İstersen ben açayım.
Anam gitti.
Ben.
Lan rak.
Ver ben nasıl yapacağım biliyorum.
Ben bildim. Bildim diyorum.
Ben sana nasıl?
<laughs>
Allah.
Bak.
Heh.
Sihirli.
Ne yapacağız?
Gece görüş iksiri açacağım.
Bak açtım.
Tamam başka hile yapmayalım artık yani.
Ha, yok. Ben burada hayatta kalma videosu çekecekken ne oluyor? Buralarda sınırlı.
Oyun boku yem.
Tabii.
Evet, videonun içinde de söylemezsin ama bunu.
Ben almışlar bundan yapıştırdım.
Yeter. Adam diyor ya yeter lan. Videoda mıyız?
Hı hı.
Evet.
Aa.
Evet, videodayız.
Neydeyiz?
Ben yeni fark ettim.
Bak şimdi daha yeni yeni güneş doğuyor. Farkında mısın?
Burada.
Bir de suyun altına girelim. Yani, yani bakalım şöyle.
Ha.
Oo!
Ulan
O ne?
O ne lan?
yapıyor mu?
Vallahi ben de böyle bir şey ilk defa görüyorum ama. Vallahi diyorum bak. Vallahi.
Ben mod falan da indirmedim yani. Mod olsa yine neyse.
Gel bakalım.
Deriz ki böyle bir şey olabilir yani.
Aa, böyle bakma hani.
Bu ne? Oldu.
Aslında
Bak suyun altına girince
Tamam kanka, hayatta videosu hayatta kal ya.
bak hani.
kanka kalamadım işte.
Var bebeğe çekmeyelim. Öyle
Yuh.
Dur e, sabah oldu. E, süt içeyim de.
süt. Mamak. <laughs> Niye kardeşim var ya? Artık benim bir rakı bisikletim var.
Var mega kutudan kuyuksi çıkarmış yalama iş.
Oha! Efe gördün mü? Ne oldu? Sütü içtiğim an.
Ama ablam açmadı o videoyu.
Hem Geç. Panda. Sütü içtiğim an.
Tamam bu.
Tamam mı?
Aa, bu da sevimli değil.
E, sütü içtiğim an gece oldu.
Nasıl ya?
Allah şükür hayatta kalıyoruz. <laughs> Ama bu hayatta kalmıyoruz ki.
Eee
Bari bir gemi bulalım.
Gemi bulalım gidelim
şu bir de suyun altına bakalım ne
Suyun
uzakta.
olacak.
altına gördüysen aa.
Abi canım sadece bu kadar mı balık var gerçekten?
Oyunda o kadar balon olması aa.
Bak göz.
Süt içeyim yeniden bir şey olmuyor galiba, evet. Hmm.
Kanka hayatta kalmaya devam et.
Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Çok ilginç bir video oldu.
Vallahi ilk ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Hadi yapıştıralım.
Yani umarım Ben de ben.
Yani çok ilginç.
Minecraft'ıma bir şey olmaz.
Minecraft'ta bir şey olduysa
<laughs>
Ay ay.
iki yüz lira gitti. Çünkü bu euro ile bir şey.
yetmiş lira.
Bak göz.
Hayır.
Göz.
Ha doğru. Abi para gider ya.
O göz.
Neyse arkadaşlar.
Bu videodan.
Bye bye.
Hadi koy abla, hadi yapış.